TÜSİAD bir dönem siyasette hükümetleri belirleyebilecek güçte olan bir kuruluştu. Sonrasında bu gücünü AK Parti'ye kaptırdı. Zamanında AK Parti icraatlarına veya ekonomideki yanlış kararlara, demokrasiyle ilgili yanlış kararlara, yanlış adımlara tepki göstermeyen TÜSİAD şimdi birdenbire hükümeti eleştirmeye, işte hukuk konusunda herkesin tepki gösterdiği bazı aksaklıklara yönelik açıklamalarda bulununca tekrar hedef oldu. TÜSİAD'ın da bu kadarcık bile muhalefet yapmasından iktidar çok rahatsız oldu. Yani bu işin ülkede nereye varacağı artık belli değil. Yani en ufak bir eleştiri bile darbe teşebbüsü, siyasete işte vesayet teşebbüsü olarak lanse edilmesi ve halkın da buna üzücü olan tarafı şu ki halkın da bir kısmının buna ikna edilmesi çok üzücü. Yani TÜSİAD masum değil ama bu kadarcık eleştiriden de yani bu kadar büyük sonuçlar çıkarmak, hadi TÜSİAD Başkanı gelsen Cumhurbaşkanı adayı ol da görelim falan demek de çok artık yani E, hakikaten biraz e, orantısız güç kullanmak ve orantısız bir şekilde muhalefeti ezmek anlamına geliyor. Şimdi burada TÜSİAD anlaşılıyor ki ya geri adım atacak ya durduğu yerde pozisyonunu koruyacak ama TÜSİAD'ın şu an iki ayrı açıklama hazırladığı, birinde geri adım attığı, birinde işte bu pozisyonunu koruduğu yönünde ifadelerin yer aldığı iki açıklamanın olduğu ve Rahmi Koç, Bülent Eczacıbaşı gibi isimlerin istişare yaparak vereceği kararın ardından hangisini açıklayacakları belirtiliyor.